Merhaba.
Merhabalar.
Birkaç sorum olacaktı.
Tabii ki dinliyorum.
Ailemdeki hastalıklar çocuğuma geçer mi?
Ailendeki hastalıkların tanısı için ilk önce senin bütün genetiğine bakmamız lazım. Tüm gen dizi analizine bakmamız lazım, kromozomlarına bakmamız lazım ki senin annenden babandan sana neler geçmiş tanımlamak lazım.
Peki halam şizofreni tanısı. Bunun için ne yapabilirim?
Şimdi şizofreni de ailede varsa eğer ilk önce senin bu genlerine özellikle bakarak çocuğuna aktarım olup olmayacağını görebiliriz. Onu da nasıl yaparız? Senin 25.000 genine bakarız. Orada şizofreni ile ilgili ya da manik depresif bipolar bozukluğu ile ilgili genlerine, daha çok psikiyatri panel genlerine bakarız. Sende mutasyon olan genleri bir kere tespit ederiz. Aynı şekilde eşinin de bu genlerine bakarız. Onda da dominant kalıtılan gen var mı ya da ikiniz de taşıyıcı mısınız? Onlara baktıktan sonra çocuğuna geçme şansını görebiliriz. Geçme şansını gördükten sonra da önlemini alabiliriz.
Önlem olarak peki ne yapabiliriz?
Önlem olarak da sizlere tanı koyduktan sonra belli başlı genleri, mutasyonlu olanlarını seçtikten sonra embriyoların her birine bu genler açısından bakarak seçim yapabiliriz. Tabii bunun için tüp bebeğe başvurman gerekecek. Tüp bebekte yumurtaların toplanacak, eşinin spermi toplanacak. Daha sonra bunlar döllenecek ve embriyoların oluşturulacak. Kaç tane embriyon olursa olsun her birinin genetiğine bakarak seçim yapabiliriz. En sağlıklılarını seçeriz. Bu sene birini transfer ettirirsin. 2 sene sonra ikinci çocuğu istediğinde tekrar tekrar tüp bebeğe ihtiyacın yok. Direkt olarak sadece transfere gidebilirsin.
Peki bu aşamalarda ilk olarak tüp bebeğe mi gidilmeli yoksa sizlere mi gelinmeli?
Hayır, önce genetiğe gelinmeli. Genetikte kişi tanımını almadan tüp bebekle boştan yere uğraşmasın.